Evet, ekranda görüyorsunuz HPG'den konuya ilişkin açıklama geldi ve bir anlamda dünden beri özellikle merak edilen bir konuydu ve Nurettin Sofi'nin yaşamını yitirip yitirmediğine dair herkes bir yerlerden bir şeyler soruyor, araştırıyor ama HPG'den o beklenen açıklama geldi. Önce o açıklama bir bakalım, ardından bu müjdenin perde arkasını hep birlikte edindiğimiz, ulaştığımız bilgiler düzeyinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu arada Facebook'ta ve YouTube'da ortak yayın yapıyorum. Yayını paylaşıp beğenirseniz tabii ki bu önemli yayını herkese ulaştırmış oluruz diyelim. Evet, HPG'den açıklama geldi. HPG, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nurettin Sofi'nin öldürüldüğüne dair iddiasını komuta kadememize dönük yapılan haberlerin gerçeklerle hiçbir alakası yok cümlesini kullandı. Evet, AKP'li Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan dün bir açıklama yapmıştı ve o açıklamada Milli İstihbarat Başkanlığımızın uzun süredir yürüttüğü çalışmalar neticesinde yerini belirlediği PKK'nın Suriye genel sorumlusu olarak onun adlandırdığı Sofi Nurettin olarak dediği kod isimli kişinin etkisiz hale getirdiğine dair dün bir müjde verdi ve ayın 9'unda bu operasyonun yapıldığını iddia etti. Halk Savunma Birlikleri HPG Basın ve İrtibat Merkezi bugün bir açıklama yaptı ve açıklamayla Erdoğan'ın iddiasının yalan olduğunun altını çizdi. Evet, Fırat Haber Ajansı bu haberi yayınladı. HPG açıklamasında şu cümleleri kullandı. Son dönemde güçlerimize ve komuta kadememize dönük yapılan haberlerin gerçekler ile hiçbir alakası yoktur. Halkımız özel savaş kapsamında yapıldığı belli olan haberlere itibar etmemelidir. Arkadaşlar burada evet Nurettin Sofi'nin ismi geçmiyor ama üst kademe dendiği zaman herhalde aklımıza Nurettin Sofi gibi isimleri geliyor. Fakat şunu söyleyelim, biraz da olayın perde arkasına bakalım. Bu HPG'den yapılan resmi bir açıklamadır. Bu açıklamayla şu anlaşılıyor. Yani bazı kişiler bana da gelen mesajlarda şu var. Olabilir, inkar edebilirler diye ya da arkadaşlar şunu söyleyelim, bir savaş koşullarında bir üst düzey yetkilinin yaşamını yitirmesini siz bir hafta birkaç günden fazla gizleyemezsiniz. Bu mümkün olmayan bir durumdur. Gizleyemezsiniz. Ama altını çizerek dikkatinizi bir noktaya daha çekmek istiyorum. Ondan sonra PYDP perde arkasına biraz kendimce yorum yapmak istiyorum.
Biz bugüne kadar hayatlarını bu savaş sürecinde 3 defa, 5 defa, hatta 7 defa manşetler atılarak örneğin Sayın Murat Karayılan, Sayın Bahoz Erdal gibi örgütün, PKK'nın üst düzey yetkililerinin kaç defa öldürüldüğüne biz şahit olduk. Bunlar ölmeyen insanlar. Bunlar 7 canlı, 5 canlı, 3 canlı insanlar. Yani Türk devleti ve hükümeti gündemi değiştirmek için işte biz darbe vurduk, bitirdik, yedik, içtik vesaire kamuoyunu yanıltmak için biliyorsunuz bugüne kadar defalarca Sayın Karayılan'ı ve Bahoz Erdal'ı öldürmüşler. Hatta zaman zaman kollarını, şunu buyunu kaybettiler diye açıklamalarda bulunmuşlardı. En son 2 yıl önce Bahoz Erdal'a ilişkin işte biz Rojava'da vurduk diye açıklamalarda bulundu. Bir durum daha var. Onu da altını çizelim. Şimdi böyle açıklamalar zaman zaman savaş döneminde siz bir yerlere birilerine ulaşmadığınız zaman onların çıkıp işte bu şeye gelerek, bu oyuna gelerek, hatta bugün bir kişi bana öyle sormuş. Yani eğer madem ölmemişse hani video nerede? Şimdi böyle durumlarda siz herhalde birisinin yerini tespit etmek için en iyi yöntemi kullanıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar böyle yöntemlerle bir şeyler yapmaya çalıştı ama fakat baktığınız zaman Kürt Özgürlük Hareketi bu konuda işte 40 yıldır savaşan bir hareketten bahsediyoruz. Herhalde bu konuda çok deneyimli olduklarını söylemek yanlış olmaz. Dolayısıyla Nurettin Sofi'nin hemen bugün çıkıp yarın çıkıp efendim ben buradayım bakınız ölmedim diye bir video yayınlamasını kimse beklemez zaten. Beklemesin de. Ayrıyeten bunun inkar edilecek bir tarafı da yok. Üst düzey bir sorumlunun ölümünün gizlenmesi birkaç günü geçmez. Bunun gizlenmesi mümkün olmadığını aslında Türkiye kendisi de biliyor. Bir noktaya da dikkatinizi çekiyorum ben. Bakınız, eğer bu olayın gerçeklik payı olmuş olsaydı bugüne kadar PKK'nın üst düzeylerine yönelik gerçekleştirdikleri bütün nokta operasyonlarında ya da suikast girişimlerinin %99 görüntülerini hep yayınladılar. Mesela Şengal'da geçen yıl yaptılar, yine Güney Kürdistan'da suikast girişimlerde bulundular ve oralarda da yine PKK'nın bölge ve alan sorumluları olmak üzere üst düzey yetkililerine yönelik çeşitli operasyonlar yapıp nokta vuruşları yapmışlardı ve onları da bunu da diyorlar ki biz havadan bu suikastı gerçekleştirmişiz. Havadan gerçekleştirdikleri bütün suikastların videosu var. Hepsini bugüne kadar yayınladılar ama her ne hikmetse bu son şeyde Nurettin Sofi'nin onların deyimiyle operasyonunda ya da suikastında böyle bir görüntü yok, yer de yok. Sadece ayın 9'unda yaptığını Cumhurbaşkanı bunu bir müjde olarak açıkladı. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Bakınız, Gare müjdesini siz iyi hatırlarsınız. Gare'den önce, o Gare olayından önce biliyorsunuz büyük bir operasyon gerçekleştirilmişti. Orada gerçekten de Türkiye Silahlı Kuvvetleri tarihinin belki de en zor operasyonunu gerçekleştirmişti ve büyük kayıplar vermişti. Geri çekilmek zorunda kalmıştı. Geri çekilme daha gerçekleşmeden Tayyip Erdoğan çarşamba günüydü. Hatırlarsanız grup toplantısında ben önümüzdeki salı günü, önümüzdeki çarşamba günü pardon, size çok büyük bir müjde vereceğim diye ve beklemişti çarşamba günü. Çarşamba günü geldi çattı. Müjdeyi veremedi, arkası doldurulmadı. Yani hedef aldıkları noktalara vuramadılar ve aya çıkacağız müjdesiyle onu geçiştirmeye çalıştı. Oysa ki asıl vereceği müjdeyi sizler de kamuoyunda bu paylaşıldı. Gare'de PKK'nın üst düzeylerine yönelik suikastlar düzenleyerek bir müjde verecekti ve dün de Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada bunu müjde olarak açıkladı televizyon ekranlarında. Fakat verdiğiniz müjdenin yeri belli değil. Suikastın nerede nasıl yapıldığının detayları verilmiyor. Görüntü yok. Hiçbir ispat ve delili yok. Tekrar söylüyorum, bugüne kadar gerçekleştirilen bütün buna benzer suikastlerde mutlaka Türk devleti bunu manşete taşırken arkasına bir görüntü koymuştu ve o görüntü insanlara inandırıcı gelmesi açısından. Fakat bununla ilgili bu saate kadar herhangi bir açıklama, bir görüntü de göremezsiniz. Yalan olduğunu HPG ilk ağızdan açıklama yapıyor. Tekrarlamak gerekiyorsa yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum ben. Bu müjde Gare müjdesinin aynısıdır. Fakat burada Gare'ye benzer belki de bir, işte biliyorsunuz Gare'de kendi 14 askerini öldürerek geri gelmişti. Zehirleyerek geri gelmişti aslında. Fakat burada herhalde o esir asker ve polisler halen de var biliyorsunuz. Demek ki onlara ulaşamadığı için böyle bir müjdeyle Erdoğan kendi yenilgisini aslında bir anlamda duyurdu. Onu söylemek gerekiyor. HPG ne diyor bu konuda? Açık bir şekilde tekrarlamak istiyorum. HDP diyor ki son dönemde güçlerimize ve komuta kadememize. Bakınız arkadaşlar, burada isim vermiyor ama eğer Nurettin Sofi komuta kademesinde ise ki öyledir. Komuta kadememize dönük yapılan haberlerin gerçekler ile alakası yoktur diyor HPG. Halkımız özel savaş kapsamında yapıldığı belli olan haberlere itibar etmemelidir diye altını çiziyor ve burada önümüzdeki, dedim ya, kuşkular olabilir. İnsanlar neden isim verilmedi diyebilir. Fakat komuta kademesi dendiği zaman zaten herhalde Sayın Nurettin Sofi'nin de diğer yine önde gelen liderlerin de içerisinde olduğunu söylemek mümkündür. O yüzden bunun herhalde başka türlü bir